Herkese merhabalar. Yüz yüze eğitimde flash değişiklik hazırlıkları var. Biz Bilişim Akademisi olarak yine herkesten önce doğru bir şekilde sizleri bilgilendireceğiz. Bugünlerde, önümüzdeki günlerde şu iki kavramı çok sık duyacaksınız. Okullarda hafta sonu eğitim hazırlığı var. Hocam ne demek yani? Şimdi biz cumartesi, pazar günleri de mi okula gideceğiz? Ya da ikili eğitim genişleyebilir diyoruz. Hocam biz normal eğitim görüyoruz. Sabahçı öğlenci mi olacağız? Hangi öğrenciler sabahçı öğrenci olabilir? Hangi okullar sabahçı öğleci olabilir? Şimdi bunlarla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle birçok haber sitesinde bu haberleri görebilirsiniz dedik. Mesela bir tane örnek verelim. Hürriyet gazetesinden bir haber: okullarda hafta sonu eğitim formülü karar illere bırakılacak ve ikili eğitim genişleyebilir diye bu haber ve buna benzer bir sürü haber var. Şimdi ne demek bu hocam? Hemen gelelim. Biz cumartesi pazar okula gidiyor muyuz? İkili eğitim bize de gelecek mi? Tüm okullar sabahçı öğlenci mi olacak? Bununla ilgili hocam bizi bilgilendirin hemen. Yüz yüze eğitimde illere göre yeni düzenlemeler olabilir. Biliyorsunuz bunu daha önce de size söylemiştik. Türkiye'de 850 bin tane sınıf var. Ve bu sınıftaki öğrenci ortalamaları 20-22 civarında. Türkiye ortalaması bu. Şimdi şunu diyeceksiniz, hocam ne 20-22'si ya? Bizim sınıf 35 kişi, bizim sınıf 40 kişi, bizim sınıf 30 kişi diyeceksiniz. Evet, bu zaten ortalama. 14, 15, 16 olan sınıf da var. 39-40 olan sınıf da var. Yani bu tür kalabalık sınıflarda var. İlden ile bu sayı zaten değişiyor. Zaten sıkıntı da burada başlıyor. Sınıf mevcudunun düşük olduğu, öğrenci sayısının az olduğu okullarda Covid tedbirlerini uygulamak daha kolay. Ancak 40 kişilik sınıflarda, öğrenci sayısının çok yüksek olduğu okullarda Covid tedbirlerini uygulamak biraz daha zorlaşıyor kalabalıklardan dolayı. Mesela bazı okulun toplam öğrenci sayısı 150-200 iken bazı okulların toplam öğrenci sayısı 5000'e kadar çıkabiliyor. Bu durumda okuldan okula farklı tedbirler almayı zorunlu kılıyor. Hemen İl Milli Eğitim Müdürlüklerine bu konuda yetki verildi. Yani dendi ki il bazında, okul bazında bu kalabalıkları azaltmak için değişiklikler yapabilirsiniz. Ne gibi değişiklikler? İllerde okul bazında ikili eğitime geçme kararı alınabilecek. Mesela düşünün, 2000 kişilik bir okul düşünün. Sabahçı öğlenci olduğunda aynı anda 1000 öğrenci o okulda bulunacak. Yani kalabalık yarı yarıya düşebilecek. İkili eğitimde çözüm olmazsa eğer hafta sonunda da okullar açık olacak şekilde öğretmen kaydırma ile sorun çözülebilecek. Ne demek istiyoruz yani? Dikkat edin şimdi buraya. İkili eğitim ve benzeri adımları yaptığınızda yine sıkıntılar çıkabiliyor. Mesela bir okul sabahçı öğlenci yaptığınızda tamam güzel sınıfları bölüyorsunuz, her şeyi ayarlıyorsunuz ama bu durumda da öğretmen yetmeyebiliyor. Ya da işte okul binası yetmeyebiliyor gibi, sınıflar yetmeyebiliyor gibi. Diyelim ki okul çok kalabalık, sabahçı öğlenci yapacaksınız. Bu durumda da okulları yetiştiremiyorsunuz, binaları ayarlayamıyorsunuz.
Öğretmenleri ayarlayamıyorsunuz. İşte bu durumda hafta sonunda yüz yüze eğitim gündeme geliyor. Yani okulların cumartesi pazarda açık olabileceği bir sistem gün yüzüne çıkabiliyor bu durumda. Ve böyle bir durumda da şu yaşanabilir. Başka okullarda öğretmenler bu tür tedbirlerin arttırdığı okullara kaydırılabilir. İşte okumuş olduğunuz haberler bundan ibaret. Bu durumda tüm Türkiye genelinde hocam herkes hafta sonu okula gidecek diye bir algı oluşmasın. Siz de bunu İl Milli Eğitim Müdürlükleri il bazında okul okul çok yoğun olan okullarda, öğrenci mevcudunun çok fazla olduğu okullarda bu tedbirleri uygulayabilecek. Birinci tedbir ikili eğitime geçilebilecek. Eğer ikili eğitimde sorunu çözmüyorsa ya da ikili eğitim yeni sorunlar getiriyorsa, sınıf yetmezliği, öğretmen yetmezliği gibi, işte bu durumda hafta sonunda da okulların açık olması ve bu durumda da öğretmenlerin, başka okuldaki öğretmenlerin buraya kaydırılarak bu sistemin, bu yığılmanın, kalabalıklığın önüne geçilmesiyle ilgili bir çalışma var. Dediğimiz gibi bu durumda yetki İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde. Okulunuzda da böyle bir yoğunluk varsa bu sistemlerin bir ya da birkaçı sizde de uygulanabilir sevgili öğrencilerim. Ama bu tedbirleri tüm Türkiye'de her okulda, her sınıfta uygulanacakmış gibi düşünmeyin. Kendi okulunuzun kalabalıklığıyla alakalı bir durum olduğunu görmezden gelmeyin diyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.